Nedir gulül? Milletin, kamunun, yaşanan ülkenin, devlet hazinesinin, değerlerinin zimmetlendiği kişilerin bunlara ihanet etmesi demektir. Hazreti Peygamber bu gulül meselesi üzerinde çok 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 ısrarla ve titizlikle durmuştur. Bunu sözleriyle onlarca kez gulule bulaşanlara bedduaları, onları lanetlemeleri çok ağır biçimde. Onlar yetmemiş. Ondan sonra bunların cenazelerini kılmamış. Siz düşünün ya. Peygamberden sonraki ilk dört halifenin üçüncüsü Halife Osman. Sahabe nesli, sahabenin de sünnetin Kabe'si olduğu söylenen Medine'deki topluluğu ittifakla. Efendim öyle dışarıdan gelmişlerdi birileri de isyan ettiler de Osman'a. Bunların tümü uydurma, Emevileri korumak, Emevilere arka çıkmak için tarihi ve Kur'ani hakikatleri tepetaklak etmektir. Allah bunların belasını versin. Bunlar hem de ulema-i kiram hazarati diye bunları bize tazim ettirmişler. Bunları tahkir etmek lazım. Telin etmek lazım. Siz tarihi hakikati nasıl çarpıtıyorsunuz? Efendim Hazreti Ömer peygamberimizin sahabisi. Amenna, hiçbir diyeceğimiz. Biz onun o tarafıyla meşgul değiliz. Ama Kur'an bize bir terbiye veriyor. Peygambere o terbiyeyi veriyor ve uygulatıyor. Ulan sen kimsin de bunu dışlıyorsun? Peygambere bunu uygulatmış. Nedir o? Kamu hizmeti alanlar eleştiriye açık olacak. Yoksa kamu hizmeti firavunluğa dönüşür. Bugünkü dünyanın firavun yöneticileri eleştiriye tahammül edebiliyor mu? Adam olanlar eleştiriye tahammül ediyor. Batı'da adamın oğlu bilmem nereye seyahat edecek, 250-300 euro kredi aldı diye babasının adı orada geçti, babası milletvekili. Daha duyulur duyulmaz adam istifa ediyor. Bir de bizimkileri şöyle bir düşün. Şu 17 Aralıkları, 25'leri, o saatleri, o kutuları. Lan siz adam mısınız? Sizin ciğeriniz insan ciğeri midir? Şunlar insanlığın gözleri önünde olup duruyor. Her gün bunları izliyoruz, görüyoruz. Şimdi onun için diyor ki Kur'an ve peygamber öğretisi, kamu hizmeti alanlar eleştiriye açık ve mütehammil olacak.